Herkese merhaba. Ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Bugün 1.4006 gömülü sistemde birinci ödevi çekiyorum. İsmim Fatih Kayacı, numaram 2018 141 037, ikinci öğretim öğrencisiyim. Ödevin konusu bugün Arduino ve devre elemanları kullanarak zar modelini yapacağız. Kullandığımız malzemeler: bir adet Arduino kartı, 9 adet LED, jumper kablosu, 10 adet direnç, 1 adet de buton, 2 adet de breadboard kullandık. Bugünkü yapacağımız devre bu zaten. Yaptığım devre. Ne yapmışız? İşte butona basıldığı zaman, şurada görmüş olduğunuz gibi aşağıda butona basıldığı zaman bu 9 tane ledden işte çıkan sayıya göre led adedi yanıyor. Mesela 1 çıktı bir tane led, 2 çıktı 2 tane led yanıyor. Şöyle hemen şeyimize geçebiliriz. Şuradan. Şurada görmüş olduğunuz gibi bizim Tinkercad'e girdik ve burada görmüş olduğunuz devremiz var. Burada devre şöyle start simulate yapalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi işte 9 tane ledimiz var. 9 tane direncimiz var. 10 tane direncimiz var. Bir tanesi buton için zaten. Şöyle bastığım zaman şöyle 2 3 tane mesela led yandı. Çünkü 3 çıktı. Şöyle mesela 6 tane led yandı. Şuradan koddan da göstereyim hatta konsolumuzda. Şuradan mesela 3 yandı. Şuradan mesela 4 yandı. 4 çıktığı için 4 yandı mesela. Böyle. Şöyle simulate'ı durdurup kodları anlatmaya başlayayım. Kodlarımda bizim Arduino'muzda iki tane ana metodumuz var. Bu bir tane metot setup, bir tanesi de loop. Bu setup metodu bizim ilk başta çalışan bir metodumuz. Yani ilk başta girdiğimiz zaman bizim bu pinleri işte pinleri tanımladığımız yer, işte ledlerin pinlerini falan tanımladığımız yer. Ne yapıyor burada? Setup ilk başta çalışır. Ondan sonra daha çalışmaz, durur. Yani biter. Bir kere çalışır ve durur. Yani pinleri tanımladıktan sonra gider. Burada genelde pinleri tanımlarız zaten. Burada görmüş olduğunuz gibi işte 9 tane pin kullanacağımız için işte 9 tane pin kullanacağımız için 9'a kadar dedik. 0'dan 9'a kadar dedik. İşte pin mode, yani pinleri tanımlıyoruz. Ne yapıyoruz? LED pins demişiz. Yani şurada bizim görmüş olduğunuz LED pins dizimizdeki işte ne yapıyor? 0 geldiği zaman 2, 1 geldiği zaman 3, 4, yani 3, yani sıraya gidiyor 0, 1, 2. I 3 olduğu zaman 5 gibi şeyleri output, yani çıktımıza veriyor. Bizim şimdi bir de girdiğimiz olması lazım. Bu girdiğimiz ne bizim? Tabii ki de bu butonumuz. Çıktılarımız da ledlerimiz. Girdiğimiz buton. Ne? 13. pin. Pin nerede 13. pin? Görmüş olduğunuz gibi 13. pin şurada. 13. pine denk geliyor. Ne yapıyor? Bu girişimiz oluyor. Bu da çıkışımız oluyor zaten. Sonra buradan bunları tanımladıktan sonra, yani giriş ve çıkışlarımızı tanımladıktan sonra bizim loop döngümüze giriyor. Şöyle birazcık daha büyüteyim. Şöyle loop döngümüze giriyor.
Pardon. Loop'a giriyor. Loop ne yapıyor? Bizim bu setup gibi değil. Bu bizim sürekli çalışan bir metodumuz. Yani sürekli şey, biz bu simulator'ı durdurana kadar veya biz buna bir şey verene kadar, mesela desek yani şu olduğu zaman dur desek o zaman durur. Ama sürekli yanmaya devam ediyor. Ne yapıyor işte? İşte 13. pin. Bizim 13. pin neydi? Girdi pinimizdi. Girdi pinimizi, 13. pinimiz eğer 1 olduğu zaman. 1 zaten bu sinyallerde 1 ve 0 var. 1 high sinyalimiz, 0 da low sinyalimiz. 1 olduğu zaman, yani bu girdiye, yani 13. pine bir şey verildiği zaman, yani butona basıldığı zaman ne yapıyor? Random bir sayı üretiyor. Random sayı nerede? Şurada görmüş olduğunuz şu bir metodumuz. Random sayı. Bakalım random number, yani random number neydi? Şurada görmüş olduğunuz yukarıda zaten vermiştik integer bir sayı. Random number ne yapıyor? Random metoduna şey yapıyor. Random metodu ne bizim burada? Random metodumuz verdiğimiz sayı kadar, yani mesela 0, mesela 10 verirsek 0'dan 10'a kadar sayılar üretiyor. Ne var mesela burada? Zar sınırımız artı 1 yapmışız. Zar sınırı ne burada? Zar sınırı 6. Ne yapıyor? 7 oluyor. Çünkü bizim bu random metodumuzda 0'dan 6'ya kadar, 6 dahil olmuyor random metodun. O yüzden artı 1 ekliyoruz. Yani 7 yapıyoruz. Yani 0'dan 7'ye kadar. Yani 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 oluyor. Şey yapıyor. Eğer diyor ki bu diyor eğer random number, yani random sayımız 0 çıkarsa, 0 çıkarsa random number'ı, yani 0 çıktı çünkü zarda 0 yok. 0 çıktığı zaman tekrar bir random sayı üretmeye başlıyor. İşte yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bir tane çıkarana kadar bunu devam ettiriyor. Sonra random sayımızı ürettik. Ne yapıyor? Şu konsola yazma işlemi zaten. Burada bizim attığımız sayıyı gösteriyor. Yani çıkan random sayıyı gösteriyor. Sonra let yak metodumuz geliyor. Let yak metodumuz nerede? Şurada görmüş olduğunuz gibi switch case yapısı var burada. İşte random ürettiğimiz bir sayı mesela 2 çıktı, 3 çıktı, 1 çıktı, neyse artık giriyor. Eğer 1 çıktığı zaman şurada yine aynı şekilde konsola yazı yazdırıyor. Burada serial monitor ismi. İşte ne yapıyor? İşte 1 çıktığı zaman ne yapıyor? Digital write, yani bizim bu 6'daki 6 pinindeki 6 pin nerede? Görmüş olduğunuz gibi 6 pini şuradan geliyor. 6 pinindeki, yani şu pini high, yani yak demiş oluyoruz 1 çıkarsa. Başka bir şey sonra çık diyoruz. Eğer 2 çıkarsa ne oluyor? Yine aynı şekilde konsolumuzda bir şey yazdırıyor. Sonra ne yapıyor? 4 ile 8 pinlerini yak diyor. 4 nerede? 4 görmüş olduğunuz gibi şu. Şu pinle şunu high, yani 1 yap. Dediğim gibi high 1, low'da 0. Yani 1 yap. Bir de 8 pinini high yap. Nerede 8 pinimiz? 8 pin de şurada. Şunu bir de yak diyoruz ve yakmış oluyoruz.
Aynı şekilde 3 için, 4 için, 5 için, 6 için aynı şeyleri yapıyor ve şeyden çıkmış oluyor. Devreden bitmiş oluyor. Sonra ne yapıyor? LED yaktıktan sonra, yani LED yandıktan sonra 1 milisaniye, yani 1 saniye delay, 1 saniye beklemiş oluyor. Burada bekledikten sonra ne yapıyor? LED söndür metodum, aha. LED söndür metodumuz var. LED söndür metodumuzu çağırıyor. LED söndür nerede? Burada görmüş olduğunuz gibi işte 9 tane pinimizi geziyor. Yani ne yapıyor işte digital write yine aynı şekilde bu sefer değiştiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi hani yazmıştık, ne yapmıştık? 4'ü mesela high yapmıştık. Yüksek yapmıştık. Aynı şekilde burada da LED pinimiz, yani LED pin neydi? Şurada görmüş olduğunuz gibi birim pinlerimiz. Bu pinleri geç teker teker, bunları low yap. High yaptıklarımızı low yapıyoruz. Bu kadar basit. Burada başka bir şey yok. Sonra zaten şeyimiz bitiyor. If'imiz bitiyor ve sönmüş oluyor ve bir daha bastığımız zaman aynı şeyleri tekrar tekrar yapmaya devam ediyor. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler. Görüşmek üzere.